Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben A101'e geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. 9 Mayıs Perşembe günü gelecek olan ürünler bizim A101'e erkenden geldi. Ben de görmüşken sizler için erkenden çekip paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım 9 Mayıs Perşembe günü ne gibi ürünler geliyor A101'e hep beraber bakmaya başlayalım. Ve gerçekten çok güzel ürün çeşitleri var. Çok güzel ürünler geliyor arkadaşlar. Mutlaka kaçırmayın derim. Bu arada bana destek olmak için de kanalıma da abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sonuna kadar da izlemeyi lütfen unutmayın. Desteklerinize ihtiyacım var. Herkesten Allah razı olsun. Hadi bakalım şimdi erkenden bakmaya başlayalım gelecek olan ürünlere. Arkadaşlar sizler için böyle 9 Mayıs Perşembe günü gelecek olan ürünlerin hepsini buldum. Böyle hepsini göstereyim. Çok güzel ürünler geliyor. İlk önce şöyle şundan başlayayım. Nehir markasının şöyle salata kasesi olarak geçiyor. Bakın hemen şöyle bir gösterebilirsem sizlere de. Böyle farklı desenleri var tabii ki. Şöyle ilk desenini göstereyim. Şu şekilde. Çok güzelmiş bu. Fiyatı 50 lira arkadaşlar bu. Bu da böyle 30 santim çapında bir ürün. 50 lira bu fiyatı var bunun. Hemen bir diğer çeşidini de göstereyim. Bakın. Bu da sanırım aynıymış. Evet, bunlar aynı. Aynı desenlerde. Gayet güzeller. Paşabahçe'nin bakın şöyle kapaksız ayaklı servis tabağı var. Bu şekilde böyle bir ürün. Hemen şöyle kutu üstünde de göstereyim sizlere. Gayet güzel de bir ürün arkadaşlar. Dediğim gibi sizlere erkenden ürünleri gördüm ve çekip paylaşmak istedim. Şu şekilde bakın, bu böyle kapağı yok. Sadece şu şekilde bir ürün. Hemen bunu da sizlere böyle yakından göstermek istiyorum. Bakın şöyle. Bu da çok güzel Paşabahçe'nin ürünü. Dediğim gibi sizler için erkenden görüp çekmek istedim arkadaşlar. Bunun fiyatı ise kapaksız ayaklı servis tabağı 169 lira. Paşabahçe'nin şöyle bölmeli servis tabağı var. Bu da 30 santim olarak geçiyor. Hemen şöyle bunu da çıkartıp sizler için yakından göstereyim. Bu da gayet güzel bir ürün. Bakın kutu üstünde de bu şekilde duruyor. Bölmeli servis tabağı, 5 bölmesi var arkadaşlar. Şöyle. Bunun da fiyatı ise 65 lira. Şöyle 30 santimlik bir ürün bu da. Paşabahçe'nin şöyle bir borcam, kare borcam tepsi olarak geçiyor arkadaşlar. Hemen şöyle bunu da çıkartabilirsem size de böyle yakından göstermek de istiyorum. Bakın şöyle bir ürün. Bu şekilde.
Bu da gayet güzel de bir ürüne benziyor. Hemen şöyle açıp yakından göstermek istiyorum. Bunun da fiyatı ise 169 lira arkadaşlar. Ve bu 4100 cc büyüklükte, baya büyük arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen şöyle buna da bakalım. Şu şekilde. Dediğim gibi baya büyük ve çok güzel bir ürün. 4100 cc büyüklükte ve fiyatı ise 169 lira. Bu şekilde bir ürün. Arkadaşlar bakın şöyle Kiwi markasının standlı şarjlı su pompası var. Şöyle de göstereyim hemen. Bakın bu şekilde bir ürün. Böyle hiç kutuyu açmayacağım. Sanırım bu böyle ambalajlı bir ürün. Fiyatı hemen söyleyeyim sizlere de. Fiyatı da 249 lira arkadaşlar. Böyle Kiwi markasının bu şekilde bir ürünü. Ve yine Kiwi markasının şöyle bir göstereyim bunu da hemen. Bu da böyle kahve baharat öğütücü arkadaşlar. Bunlar böyle bu gösterdiğim bütün ürünler hepsi gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun şu şekilde. Taze çekilmiş kahve ve baharat için ideal diyor. Şöyle bir ürün bu da. Fiyatı ise 499 lira bu da. Çok güzel ürünler geliyor. Bilginiz olsun, sizler için erkenden çekip paylaşıyorum. Hemen şurada ise orta boy güveç tenceresi var arkadaşlar. Bakın böyle. Şunu da hemen göstereyim. Bu da yine böyle gelecek olan ürünlerden. Fiyatı ise 80 lira arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Böyle bir ürün. Kapaklı güveç tenceresi. Fiyatı dediğim gibi 80 lira. Arkadaşlar hemen burada ise yine Kiwi markasının, bakın şöyle göstereyim hemen sizlere. Buharlı ütüsü var. Şu şekilde. Bakın. İkisi bir arada olarak geçiyor. Şöyle buharlı ütü arkadaşlar. Bu da gayet güzel de bir ürüne benziyor. Fiyatı ise 699 lira. Bu da yine böyle gelecek olan ürünlerden. Hemen bir diğer ürünü de göstereyim sizlere. Bakın burada ise Arzum markasının şöyle göstereyim hemen saç maşası var. Böyle Arzum markasının bir ürünü. Fiyatı ise 549 lira arkadaşlar. Nehir markasının şöyle şu şekilde hemen çıkartıp göstereyim sizlere. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden. Dediğim gibi sizler için ürünleri erkenden buldum ve çekiyorum arkadaşlar. Sizler de erkenden görün diye. Bu da böyle papatya olarak geçiyor. Bakın şöyle. Şöyle papatya hemen çıkartıp göstereyim sizlere bunu. Bakın bu şekilde. Bu da gayet güzel de bir ürün. Hemen bir diğerini de göstereyim sizlere. Bakın şöyle.
Bir diğer deseni de göstereyim hemen. Bakın bu da böyle açelya olarak geçiyor. Şu şekilde bu da. Hemen buna da bakalım yakından sizlerle. Şöyle bir ürün bu da. Şu şekilde. Biri papatya, diğeri ise açelya arkadaşlar. Şöyle bakın. Çok güzeller. Gayet güzel de görünüyor. Şu şekilde. Bunların da fiyatları ise 279 lira arkadaşlar. 279 liralık bir fiyatı var. Bunların da bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın bir de şöyle Taç markasının Bella serisinden döküm derin tencereleri de gelecek. Şöyle de göstereyim sizlere. Fiyatları ise 599 lira. Şöyle basık tenceresi, karnıyarık pilav tenceresi var. Bu böyle 26 santim çapında. Dediğim gibi 599 lira. Bir de şöyle derin tenceresi var. Bu da 24 santim çapında. Bunun fiyatı ise 599 lira yine. Hemen şöyle bir tanesini çıkartmak istiyorum arkadaşlar. Sizlere de böyle yakından göstermek için. Şöyle Taç markasının Bella serisinden döküm tencereleri gelecek arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Arkadaşlar bakın bu da bu şekilde. Gerçekten çok çok güzelmiş. Şöyle de göstereyim sizlere yakından. Şu şekilde bakın alt kısmını yeşil renginde. Şöyle elinizin yanmaması için burada böyle silikon kulpları da var. Böyle tutma yerleri. Gayet güzel. 2 adet var içerisinde. Bir de şöyle cam kapaklı çok güzel bir ürün. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Bakın şöyle hemen şurada da göstereyim ki yakından görün. Dediğim gibi fiyatları 599 lira. Arkadaşlar bakın yine Taç'ın Bella serisinden şöyle bir tavası var. Hemen şöyle bir çıkartabilirsem sizlere de göstermek istiyorum. Bakın. Şöyle bir ürün. Bu da yine böyle gelecek olan ürünlerden arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da böyle 26 santimlik yine yeşil renginde. Fiyatı ise hemen söyleyeyim. Bunda fiyatı 379 lira. Hemen çıkartıp yakından göstereyim. Arkadaşlar bakın bu da bu şekilde. Gerçekten çok çok güzel bir ürün. Böyle Taç markasının çok da kaliteli, güzel de duruyor. Bakın şöyle iç kısmına. Dediğim gibi 379 liralık bir fiyatı var. Bunun da şöyle tam olarak rengini de görün arkadaşlar. Bu şekilde. Arkadaşlar bakın yine gelecek olan ürünlerden şöyle saklama kapları da gelecek. Şöyle bir göstereyim hemen sizlere. Böyle 3 farklı rengi var. Tabii ki sarısı, kırmızısı, bir de şöyle beyaz rengi var. Hemen şöyle bir gösterebilirsem. Çok güzel renk seçenekleri var bakın. Gayet güzeller. Her evin markasının şu şekilde böyle saklama kapları arkadaşlar. Peki fiyatları ise 18 lira 50 kuruş arkadaşlar. 415 cc büyüklükte bu şekilde.
Kulplu desenli yağlıklar. Bunlar da böyle her biri 1 litrelik. Şöyle de gösterebilirsem bakın. Şöyle hemen çıkartıp göstereyim. Şu şekilde. Bunlar da gayet güzellermiş bakın. Bir de şöyle farklı bir desenlisi var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise 50 lira arkadaşlar bunlar. Bunlar dediğim gibi 1 litrelik böyle çok çok güzelmiş. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise 50 lira. Gayet güzel yağlık çeşitleri. Yine her evin markasının şu şekilde göstereyim. Desenli sürahileri var. Bakın. Bunlar da şu şekilde. Hemen şurada da göstereyim sizlere. Böyle desenli sürahiler. Bunlar da sanırım şöyle 2 litre, 1,5 ya da 2 litre olsa gerek. Çok fazla büyük de değil. Sanırım bunlar 1,5 litrelik. Şöyle farklı farklı desenler de var. Hemen şu deseni de göstereyim. En azından sizler için de böyle bir fikir olmuş olur arkadaşlar. Şöyle. 3 farklı deseni var arkadaşlar. Şöyle. Çok güzeller şu şekilde. Fiyatları ise 55 lira. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle ayakkabılık var. Bu da yine böyle gelecek olan ürünlerden. Hemen şöyle bir çıkartıp göstereyim sizlere de. Şöyle sizler de yakından görmüş olun. Bu da böyle Sinbo'nun şu şekilde ayakkabılığı. Bunun da fiyatı ise hemen söyleyeyim. 199 lira arkadaşlar. Bu da böyle yine gelecek olan ürünlerden. Şu şekilde. Arkadaşlar bakın bir de şöyle Emaye mangaldan geliyor. Bu baya büyük arkadaşlar. Şöyle nasıl çıkartabileceğim. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Yakından da göstermek de istiyorum. Şu şekilde bakın böyle bir mangal. Bu böyle 60'lık mangal olarak geçiyor. Sanırım 60 santimlik bir ürün. Şu şekilde de göstereyim hemen. Baya büyük bir mangal arkadaşlar. Şöyle ayak kısmı da içinde zaten. Gayet güzel. Fiyatı ise 329 lira. Şöyle bir mangal çeşidi. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle Kütahya porseleninin şu şekilde böyle fırın kapları var. Hemen bunları da göstereyim. Böyle farklı farklı renklerde gayet güzeller. Bakın fiyatları ise 55 lira arkadaşlar şöyle. Çok güzel renk seçenekleri var. Dediğim gibi 55 liralık bir fiyatı var bunların da. Bilginiz olsun. Çok güzel. Bakın şu şekilde. Şu şekilde böyle tane fiyatı 55 lira bunlarda. Bunlar da bakalım kaç santim olarak geçiyor. Hemen sizlere de söyleyeyim. 15 santim olarak geçiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bakın yine gelecek olan bir diğer ürün ise şöyle de göstereyim sizlere. Bakın böyle üçlü saklama kapları bunlar. Hemen şöyle renklerini de göstereyim. Bakın farklı farklı renkleri. Beyazı. Bir de şöyle bakın pembesi. Şu şekilde grisi. Çok güzel renk seçenekleri var arkadaşlar. Bunların da fiyatları ise 45 lira böyle üçlü bir şekilde. Bakın.
Ama şöyle gösterebilirsem. Bakın böyle üçlü saklama kapları bunlar arkadaşlar. Bu şekilde. Bunlar da böyle çok güzel ürünler. Gayet güzel de kapakları var. Hemen şöyle de göstereyim. Hızlı bir şekilde. Bakın böyle boy boy. Bu şekilde. Çok güzeller. Fiyatları 45 lira. Arkadaşlar bakın yine gelecek olan ürünlerden şöyle göstereyim. Şöyle bir çöp kovaları var. Bakın şöyle göstereyim hemen. Bakın böyle grisi, bir de beyaz rengi var. Bir de şöyle fırçalar var arkadaşlar. Bunlar da böyle tuvalet fırçaları. Şöyle. Fiyatları ise 45 lira. Hem çöp kovası hem de şöyle tuvalet fırçaları 45 liralık fiyatı var bunların da. Bu şekilde. Arkadaşlar burada ise Metaltex markasının ev banyo aksesuarları var. Şöyle göstereyim hemen. Bu böyle fön kurutma. Evet, fön askı rafı olarak geçiyor. Farklı farklı olanlar var. Bakın böyle köşelikler var. Bu şekilde olanlar var. Hemen gösterebilirsem bu şekilde. Bir de şöyle kapı askılıkları var arkadaşlar. Şöyle. Bunlar da gayet kaliteli, güzeller. Fiyatları ise hemen söyleyeyim 100 lira arkadaşlar. Tane fiyatı 100 lira bunların da. Burada ise uzayan bahçe hortumu diyor. Hemen göstereyim. Bu şekilde. Fiyatı ise 129 lira. Hemen şurada şöyle kamp çadırı var arkadaşlar. Bu böyle baya büyükmüş. Kaç kişilik diyor. Tam olarak göremedim. Bu şekilde bakın. Kamp çadırı. Hemen şurada ise bakın böyle pamuklu desenli halılardan var. Şunlar. Şöyle bir göstereyim. Bunlar da ölçüleri ne kadarmış? Hemen bir ölçülerine de bakalım. 80'e 150 olarak geçiyor. Bakın bir kremi bir de grisi var. Fiyatları ise 329 lira tanesi. Arkadaşlar bakın yine böyle gelecek olan ürünlerden şöyle de göstereyim sizlere. Bunlar da böyle düzenleyiciler. Bakın şöyle. Çok da güzeller bunlar. Şöyle göstereyim hemen. Farklı farklı renkleri. Fiyatları ise 129 lira. Bakın böyle arkada şöyle bir gri olanı da var arkadaşlar. Gri renklisi. Çok güzel renkleri var. Fiyatları dediğim gibi bu şekilde 129 lira bunlar. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle makavanozları var. Bakın göstereyim. Bunlar da yine gelecek olan ürünlerden gayet güzeller. Bakın şöyle farklı farklı desenleri. Hepsini göstereyim ben sizlere. En azından bir fikir olmuş olur. Bakın böyle.
Bu şekilde böyle kavanozlar. Bunların fiyatlarını göremedim. Görürsem mutlaka söyleyeceğim. Hemen burada ise yine Kütahya Porselen'in şöyle bir kaseleri var arkadaşlar. Bunlar da yine bu şekilde göstereyim hemen sizlere. Fiyatları ise 35 lira. Bakın çok güzeller bunlar da. Fiyatları 35 lira arkadaşlar. Şöyle büyük kaseler. Bakalım kaç santim olarak geçiyor. 15 santim olarak geçiyor bunlar da arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şöyle Rock markasının bıçakları var. Böyle altılı meyve bıçakları. Bunlar da gayet güzel de görünüyor. Şu şekilde bakın mavisi, kırmızısı. Farklı renkleri var mı diye bakıyorum hemen. Sanırım yok. Şu şekilde. Mavi, kırmızı bu renklerde var. Sadece çok güzelmiş bunlar da bakın. Fiyatları ise 59 lira arkadaşlar bunlar. Böyle 59 lira bu fiyatı var. Bunların da bilginiz olsun şu şekilde. Bakın. Paşabahçe'nin şöyle çok amaçlı kasesi var. Fiyatı ise 90 lira şu şekilde. Bu da 1900 cc büyüklükte. Fiyatı ise 90 lira arkadaşlar. Arkadaşlar bakın yine gelecek olan ürünlerden yine Kütahya Porselen'in şu şekilde bakın. Şöyle bir küçük böyle tabakları var. Şu da biraz daha büyük. Bakın sizlere göstereyim boyutunu görmeniz için. İkisinin de fiyatı aynı 35 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Gayet güzeller bunlardan. Arkadaşlar bakın şöyle çok güzel tabaklar da geliyor. Bunların da fiyatları 35 lira olarak geçiyor. Şu şekilde bakın. Çok çok güzellermiş. Fiyatları 35 lira. Bakın şunu da göstereyim. Şöyle çeşitler çok güzeller. Fiyatları 35 lira arkadaşlar. Bunlar da yine böyle gelecek olan ürünlerden. Bir de şöyle bunların daha küçük olanları var bakın. Şu şekilde bunlar da şöyle. 35 lira bunlar. Bunlar da 22 lira 50 kuruş. Çok güzel şöyle desenli bardaklardan var. Bakın. Bunlar böyle desenli bardak. Bunların fiyatları ise hemen söyleyeyim 22 lira 50 kuruş arkadaşlar şöyle. Çok güzel desenleri var. 22 lira 50 kuruş bunlar. Bakın şöyle. Bu şekilde ürünler. Şöyle silikon nihalelerden var. Bakın böyle. Hemen göstereyim. Bunlar da fiyatları ise 22 lira 50 kuruş arkadaşlar. Bunlar da gayet güzelmiş. Bir de şöyle taşlar var. Bunlar da yine aynı şekilde 22 lira 50 kuruş. Bakın böyle kırmızı rengi de var. Şu şekilde. Bunlar da böyle silikon ürünler. 22 lira 50 kuruş bunlar. Şöyle Paşabahçe'nin çok güzel bardakları var. Bunların da fiyatları ise 20 lira arkadaşlar. Şöyle. Bakın. 20 lira bu fiyatı var. Bunların da Hemen burada ise bakın şöyle kupalardan var. Bunların fiyatları ise 30 liraydı. Şöyle göstereyim. Çok güzeller bunlar da. Çok güzel desenleri var bakın. Çok çok güzeller. Kırmızısı, krem renklisi hepsi aynı desende. Fiyatları 30 lira arkadaşlar. Arkadaşlar bakın yine gelecek olan bir diğer ürün ise bu şekilde göstereyim hemen sizlere. Bunlar da böyle manuel rondolar, manuel doğrayıcı olarak da geçiyor. Fiyatları ise 90 lira arkadaşlar. Bakın bir de şöyle bir rengi var. Çok güzeller. Fiyatları da böyle 90 lira. Şöyle içinde bıçak kısmı var. Böyle iki adet bıçağı var içinde. Gayet güzel de bir ürün. Arkadaşlar bakın hemen burada ise çelik termoslardan var. Bunlar 450 milimlik. Şu şekilde de göstereyim. Bunların da fiyatları şu an göremedim arkadaşlar. Fiyatları ne kadarmış? Şu an yok. Sanırım 279 lira diyor ama bu onun fiyatı değil. Bilemedim şu an. Yok maalesef. Hemen şunu da göstereyim. Bakın bu da çok güzel. Böyle çelik termoslar. Bunlar da yine böyle gelecek olan ürünlerden, bilginiz olsun. Hemen bir diğer ürünlere bakalım. Burada ise bakın şöyle katlanır rendelerden var. Fiyatları ise 65 lira. Şöyle. Bu da gayet güzel bir ürün. Arkadaşlar bakın hemen burada ise şöyle Tantitoni markasının şöyle de göstereyim. Böyle termosları var. Çok güzeller bunlar. Farklı farklı renkleri. Hemen şunu da göstereyim sizlere. Böyle termos çeşitleri. Bakın çok güzel renk seçenekleri var. Bir de şu rengini de göstereyim. Farklı renkleri var arkadaşlar dediğim gibi. Fiyatları ise 280 lira. Şöyle bakın. Bunlar böyle Tantitoni markasının şu şekilde. Arkadaşlar bakın bir de şöyle Cemnero markasının şöyle ikili tavalarından var. Şöyle de göstereyim. Bunların da fiyatları ise 280 lira arkadaşlar. Şöyle bir de şöyle olanı var. Hemen ölçülerini de söyleyeyim. Küçük olanı 20, büyük olanı ise 24 santim arkadaşlar. Şöyle 280 liralık bir fiyatı var. Bunların da çok güzel ürün seçenekleri var. Bakın yine Cemnero markasının şöyle tencereleri var. Bunların da fiyatları ise 300 lira. Şöyle. Gayet güzel tencere çeşitleri. Bu grisi, bir de şöyle pembesi var arkadaşlar. Dolu dolu çok güzel ürün seçenekleri var. Hemen burada ise bakın Papilla markasının şöyle bir tenceresi var. Bunun da fiyatı ise 350 lira arkadaşlar. Şöyle bir tencere. 350 liralık bir fiyatı var. Bunun da hemen şöyle bir gösterebilirsem. Bakın cam kapaklı, gayet güzel. Arkadaşlar bakın şöyle Lava markasının şu şekilde bir gösterebilirsem bunu da şöyle bir döküm tavası var. Bu da gayet güzel. 599 lira arkadaşlar. Şöyle Lava markası da gerçekten çok kaliteli bir marka. Hemen şöyle de göstereyim. Çok da güzelmiş. Fiyatı ise 499 lira. Arkadaşlar sizler için A101'in erken çekimini yaptım. 9 Mayıs Perşembe günü gelecek olan ürünleri sizler için erkenden gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın ve bu arada çok güzel ürünler geliyor. Kaçırmayın derim arkadaşlar. 9 Mayıs dolu dolu ürünler var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Çok şahane ürünler sizleri bekliyor. Ben de sizler için erkenden çekip paylaştım. Bu arada bana destek olmak için sizlerin desteklerinize ihtiyacım var. Destek olup kanalıma da abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, sonuna kadar da izlerseniz çok sevinirim. Herkesten Allah razı olsun. Tekrardan yine erken çekimlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.